Çocuklar devamlı bu Kolpaçino'yu soruyorsunuz. Yoldaki herkes soruyor. Balıkçı soruyor, şoför soruyor, halam söylüyor, terzem soruyor, ablam soruyor, eniştem soruyor, iş adamı soruyor, gariban soruyor. Herkes soruyor. Haklısınız sormakta. Çünkü bu Kolpaçino'yu sevdiniz ve bekliyorsunuz. Ama benim elimde imkan yok. Yani mesulü ben değilim. Bu Kolpaçino isminin hakkı bende değil. Başkalarında ve Şafak'ta ve başkalarında. Ben 6 senedir, 7 senedir Kolpaçino bekliyorum. Çünkü bu Kolpaçino bize Allah'ın bir lütfu. Allah'ın bu lütfu bu film. Ve ben artık yani bu filmi eğer çekmek istiyorsam sırf sizin için çekmek istiyorum. Ne Şafak için, ne onun bu filme para yatıracak adam için, ne kimse için. Sadece bu filmi sizin için çekeceğim ve yani senaryosunu okumadan çekmem demiştim ama okudum. Yani biraz beğenmesem bile sırf sizin hatırınız için evet diyeceğim. Anladınız mı? Bütün yani elimde benim imkan yok. Ben zaten imkan olsaydı bu filmi şimdi 7.sini 8.sini konuşuyor olurduk. Hepinizi seviyorum. İlginize hayranım. Beni şımartıyorsunuz. Ama emin olun yani sizden fazla istemiyorsam adiyim. Ama elimde imkan yok. Ama Şafak aradı, 2 kere aradı, çekeceğiz diye bekliyorum. Senaryo yazmalarını bekliyorum. Zaten şu ara zannetmiyorum çekilebileceğini bu pandemimden. Ama tahminim bu yaz kesinlikle çekilecek. Sonra zaten öyle bir konuşacağım ki göreceksiniz.